Teşekkür ederim gençler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Önümüzdeki seçimlerin kaderini belirleyecek olanlar sizlersiniz. İlk kez sandığa gidip ilk oyunu kullanacak olan beş buçuk milyon genç Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaderini belirleyecek. Sizler, sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyeti ileriye, çağdaşlığa taşıyacaksınız. Size güvenimiz sonsuzdur. Sayın Genel Başkanlarım, değerli milletvekili arkadaşlarım, güzel Ankara'mızın çalışkan Büyükşehir Belediye Başkanı, dördüncü yılı bitirdiniz, hizmetlerinizi Ankaralılara sundunuz. Büyük bir keyifle ben ve arkadaşlarım ve diğer genel başkanlar sizin başarılı çalışmalarını, çalışmalarınızı izledi. Dolayısıyla herkesin huzurunda en azından Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olarak size teşekkür ederim. Başkan konuşurken şöyle bir cümle kurdu. Hesap vermeye geldik dedi. Ne kadar özlemişiz değil mi? Toplanan her kuruşun hesabını milletine vermek ve o onuru yaşamak. Her demokraside olması gereken temel bir kural. O kadar yabancılaştık ki birisi gelip de bizlere sizin paranızı şuralara şu şekilde harcadım, miktarı şuydu, ihaleleri şöyle yaptım ve kamuya açık yaptım. Sonsuza kadar kalacak bunlar ve istediğiniz zaman izleyeceksiniz. Kör kuruşu yanlış yere harcamadık diye halkına hesap veriyor. İşte demokrasi budur. İşte Türkiye'nin kurtuluş yolu da budur. Birlikte yapacağız. Bizim belediye başkanlarımız, yani Millet İttifakı'nın belediye başkanları, yapmış oldukları bütün harcamaların hesabını veriyorlar. Dolayısıyla onların yaptıkları çalışmalar sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok ülkesinde yankılanıyor. Verdikleri mücadeleler, önüne çıkarılan engeller, o engelleri aşmak için gösterdikleri çabalar, bunların tamamı her yerde konuşuluyor. Her yerde dillendiriliyor. Az önce başkan dedi ki, metroyu yapacağız, izin vermiyorlar, siz yapın, onlar yapmıyorlar. Sayın Başkanım, Allah nasip eder, siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. O izin verilmeyen belgelerin tamamına Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak imza atacaksınız.